Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere fırında havuç kızartması yaptık. Son derece hafif bir kızartma. Şöyle yoğurduyla beraber göstermek istiyorum size. Bunun için kullandığımız malzemelerimiz bir kase yoğurt, 1 kilo havuç dışını kazıdık, 1-2 çorba kaşığı zeytinyağı, baharatlarımız kimyon, pul biber, tuz, 1 çorba kaşığı susam, karabiber ve 2 diş sarımsak yoğurda katmak için. Öncelikle havuçlarımızı şöyle 4-5 santim uzunluğunda dilimliyorum. Ve hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra içerisine tüm baharatlarımızı ve zeytinyağımızı şöyle bir gezdiriyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Tüm malzeme ile havuçları harmanlıyorum bu şekilde. İyice karıştırıyorum. Ve bunu yağlı kağıt yaydığımız fırın tepsime düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Sonra tepsimizi fırına veriyorum ve bunu 25-30 dakika pişiriyorum. Sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyorum bu arada. İyice karıştırıyorum sarımsakla. Bunu servis tabağımıza alıyorum yoğurdu. Şöyle yayıyorum tabağın içerisine ve üzerine havuçlarımızı yerleştiriyorum. Sonra üzerine küçük bir dokunuşla maydanoz ve pul biber serpiştiriyorum. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine, yiyen arkadaşlarımızın ağzına sağlık.